بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقطة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا أعوذ بك نضل وضل أو ظل وظل أوظلم أظلم وجه يجهل اللهم العفو في الدنيا Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyad-ı Salihinin 625. rivayetine geldik. Konumuz güzel ahlakla alakalı. İmam Nevi böyle bir başlık atmış. Nevas bin Sem'an radıyallahu anhunun rivayeti. Bazıları Sim'an okumuş ama genel olarak Sem'an olarak geliyor. Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir soru sormuş hem iyilik hem de kötülük hakkında. Kâle se'eltu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil birri vel ism fekâle el birru husnul huluk vel ismu mâ fî sadrik ve kerihte en yattali aleyhin nâs muslim. Efendimiz aleyhisselama iyilik ve kötülük kötülüğün ne olduğunu sordum buyurdu ki aleyhisselam iyilik güzel ahlaktan ibarettir. Günah ise içini tırmalayan ve insanların bilmesini istemediğin şeydir buyuruyor aleyhisselam. Hadisimizi İmam Müslim Rahimullah rivayet ediyor. Aynı zamanda Tirmizi'de de var bu hadis. Güzel ahlak ne demek? İslamiyetin insanları götürmek istediği hedeftir. Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği dinin neticesi sonucu güzel ahlaktır. Onun için Efendimiz Aleyhisselam iyiliği güzel ahlak olarak tarif ettiler. Günah da insanın içini tırmalayan, insan yaptığı zaman insanı huzursuz eden ve insanların onu görmesini istemediği şeydir. Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde ifade ettiler. Ayet-i kerimede لَنْ تَنَالُ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُ مِمَّا تُحِبُّونَ sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe yani birre ulaşamazsınız buyuruyor. Allahu Teala Ali İmran suresinin 92. ayet kelimesinde yine biri Bakara suresinin 177. ayet kelimesinde de Allah Celle Celaluhu tarif ediyorlar. Hadisimiz 900 yani 591. rivayette daha önceden geçmişti. عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما عن روايته، لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول، إِنَّ مِنْ خِيَارِكُمْ أَحْسَنَكُمْ أَخْلَاقاً. عليه الصلاة والسلام سُجْدَرِنْدَا، ذَهَرِكَاتْ دَرِنْدَا، hiçbir çirkinlik bulunmadığı gibi yani ne sözünde ne de hareketlerinde hiçbir çirkinlik bulunmadığı gibi çirkin olan hiçbir şeyde de özenmezdi. Şeye de özenmezdi aleyhisselam ve şöyle buyurdu. Hayırlınız ahlakı güzel olanınızdır. Hadisimizi İmam Bukhari Müslüm rivayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın iyiliğin, hayrın, faziletin şaşmaz ölçüsünü verirken hayırlınız, ahlakı güzel olandır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Mesela Aleyhisselatü Vesselam yine bir tavsiyelerinde her nerede olursan ol Allah'tan kork bir kötülük işlediğinde ardından bir iyilik yap ki o iyilik ne yapsın o kötülüğü silsin buyuruyor Aleyhisselam ve halikin nase bi insanlarla da en güzel şekilde davran onlara en güzel şekilde muamele et buyuruyor Allahu Teala. Yine ayet kerimede fe bi ma rahmetin min Allah linte lehum ve lev kunta fazzan kalbi lan min hawlik. Sen Allah'ın rahmetiyle onlara güzel davrandın. Eğer sen katı kalpli ya da kötü davranışlı olsaydın insanlar etrafından dağılıp giderdi buyuruyor Allahu Teala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinde ve hareketlerinde hiçbir çirkinlik bulunmadığı gibi o çirkin olan hiçbir şeye de özenmezdi. Çarşıda pazarda bağırıp çağırmaz, kötülüğe kötülükle karşılık vermezdi. Tam aksine kusurları bağışlar hatta yüzünü çevirip hatayı görmezden gelirdi. İmam Tirmizi'nin bir bölümünde geçen bir hadis bu. Diğer rivayetimiz Ebu Derda radıyallahu anhu'dan geliyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kale Mâ min şeyin ethkala fî mizanil abdil mu'mini yevmel kıyamet min husnil huluk ve allaha yubhidul fâhşel bezî ravahu tirmizi Kıyamet gününde mümin kulun terazisinde güzel ahlaktan daha ağır gelen bir şey bulunmaz. Allahu Teala çirkin hareketler yapan, çirkin sözler söyleyen kimseden نافات ذلك حديث الإمام الترمذي رحمه الله رواه مس أبو هريرة رضي الله عنه سئل قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج رواه الترمذي أفانس عليه السلام insanları cennete en fazla götüren şey nedir diye sorulmuş. Aleyhisselam da Allah'a saygı yani takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanları cehenneme en fazla götürecek şey nedir diye sorulunca da Aleyhisselam ağız ve cinsel organdır buyurdular. Bu hadisi de İmam Tirmizi rivayet ediyor. Aynı zamanda İbni Mace'de de var hadisimiz. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Sahabe Kiram bir soru sormuş. En fazla hangi hal ve davranışımız, hangi sözümüz cennete götürmeye girmeye sebep olacak demiş. Aleyhisselam da takva ve güzel ahlaktır buyurmuştur. Tabii takvayı daha önceden ne olduğuyla alakalı 70 ve 74 numaralı hadislerde oralarda anlatmıştı İmam Mevvi de orada hadisler getirmişti daha önceden okumuştuk size. Güzel ahlaka gelince Hasan el Basri Hazretleri onu çok iyi onu çok iyilik yapmak, kötülükten sakınmak ve güler yüzlü olmak diye tarif etmiştir. Bir daha Hasan el Basri Allah'ın sözünü tekrar edelim. Çok iyilik yapmak, kötülükten sakınmak ve güler yüzlü olmak diye tarif etmiş. Yine alimlerimizden şifa Şerif müellifi Kadı Yaz'da güzel ahlakın insanlarla güzel geçinmek, onlara kendini sevdirmek, merhamet etmek, verdikleri sıkıntılara katlanmak, yaptıkları kötülüklere sabretmek, kibirlenmemek, şiddet göstermemek, öfkelenmemek ve azarlama, azarlamamak olduğunu söylemiştir. Allah hepsinden razı olsun, bizleri onların yolundan ayırmasın. Ashab-ı kiram ikinci olarak cehenneme en fazla girmemize sebep olan nedir diye sormuşlar. Efendimiz Aleyhisselam ağız yani ağızdan çıkan dil dilin dilden çıkan şeyler diğeri de cinsel organ hani cinsel organ eğer hayır işleri yani kişi helaliyle cinsel organdaki tatmin ederse o zaman sevap alacak haramda bunu yaparsa o zaman da Allah korusun cehenneme ne olacak sebep olacak girmesine sebep olacak onun için ağzımızdan şeyden, çıkan şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzımızdan çıkan şeylerin doğru olmasına, dürüst olmasına Allah'ın ayetleri, Peygamber Efendimiz'in hadisleri, güzel şeyler çünkü melekler ne yapıyorlar? Ağzımızdan çıkan her şeyi yazıyorlar. مَا يَلْفِذُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ atid. Ağzımızdan her çıkan şeyi melekler yazıyorlar. Kayıt altına alıyoruz. Onun için ağzımızdan çıkan şeyler yazılıyor. Yarın bize okunmasını istemediğimiz şeyi ifade etmeyelim, ağzımızdan çıkarmayalım. Hatta bir alime sen niye diğer akramların gibi şiir söylemiyorsun dediğinde o amel defterinde yarın bana şiirin okunmasını sevmiyorum demiştir. Yani şiir dinen bir sakıncası var mı? Yok. İmam Nevi Rahimullah, İmam Şafii Rahimullah diyor ki şiir söz gibidir. Güzeli güzel, çirkin çirkindir. Buna bir sakınca yok. Yani Efendimiz Aleyhisselam şiirle alakalı olumlu da olumsuz da hadisleri var ama bilelim ki Efendimiz Aleyhisselam şairleri vardı. Onlar da şiir söylüyorlardı. Hatta Aleyhisselam'ın mescidine minber kurulur ve o şairle şiir söylerlerdi. Buna dinen bir sakınca yok ama o, o alimin kendi görüşü, kendi bakış açısı. Ama ayet dururken, hadis dururken güzel olan onları ifade etmektir. Güzel olan onları konuşmaktır. Tam tersine eğer kötü şeyler söylenirse de öbür tarafta hem vebal olacak hem de yarın amel defterimizi onlarla dolduracağız. Hadis-i şerifte ne diyordu? Defterinde, sayfasında istiğfar çok bulunan kimseye ne mutlu diyordu hadis-i şerifte. Yine aynı sahabeden gelen rivayette efendimiz Aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Ekmelul imanen imanan ahsanuhum hulukan ve hiyarukum hiyarukum linsaihim rawahu Tirmizi Ebu Hudeyr radıyallahu anhu bunahtardı bir rivayet müminlerin iman bakımından en mükemmeli huyu en iyi olandır hayırlınız kadınlarına karşı hayırlı olandır olanlardır hadisimizi imam Tirmizi rahimehullah rivayetidir başka bir rivayette ben sizin en hayırlınızım. Yani ben sizin hanımlara, eşlerime en iyi davrananım buyurdu Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadislerinde. Efendimiz Aleyhisselatü örnek alınmalı. Yani her konuda örnek alındığı gibi ailesiyle olan konularda da hususlarda da Efendimiz Aleyhisselam örnek alınmalı. Hanımına duyduğu sevgiyi zaman zaman dile getirir Aleyhisselam. İleride onun için tasarladığı güzel şeylerden söz eder tatlı bir sohbet için çeşitli vesileler bulur. Gördüğü, duyduğu, okuduğu faydalı bilgileri hanımına anlatır. Zaman zaman şakalaşır, güler, güldürür. Evin içinde samimi bir hava meydana gelirdi. Yani Ayşe annemizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alakalı bir rivayetini hatırlayalım. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam gece namazı kılar. Gece namazında eğer ben uyanık isem benimle sohbet ederdi. Eğer ben uyuyorsam o da Efendimiz Aleyhisselam yan tarafı, sağ tarafı üzerine o da uzanırdı diyor. Hz. Ayşe radıyallahu anha. Buradan yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hz. Ayşe annemizle yarıştığı var. Yani kimsenin görmediği bir yerde Aleyhisselatü Vesselam ile Hz. Ayşe annemizin yarıştıkları var. Hatta bir defasında Peygamber Efendimiz yenmiş. Bir defasında da kilo aldığından dolayı diğeri yenmiş Efendimiz Aleyhisselam ne demiştir Aleyhisselam? Bu o yarışın karşılığıdır. Bu da hadis İmam Ebu Davud rivayet etmiştir süneninde. Yani demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımlarıyla şakalaşır, sohbet eder, onlarla gülüşür. Yani Aleyhisselatü Vesselam evinin içine girdiğinde tamamen böyle kaba saba ondan sonra hiç şakalaşmayan somurtan değildi Aleyhisselatü Vesselam. Bir anlatıyor diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir Hristiyan rahip o diyor İsa Aleyhisselam anlatıyor gürel bir yüzde bizim Müslüman da diyor Peygamber anlatıyor böyle asık bir suratla yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç gülmez miydi? Hiç şakalaşmaz mıydı? Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde normal gündelik konuşmalar yapılır. Aleyhisselatü Vesselam da onlarla beraber gülerdi. Onlarla beraber şakalaşırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve Çünkü din her, her zaman ciddiyet olmaz. Evde de ciddiyet olmaz her zaman. Onun için sohbet ortamlarında, böyle arkadaş ortamlarında ne olabilir? Olabilir. Efendimiz şakalaşırdı ama aleyhisselatü vesselam ne buyuruyorlar? Ben yalan söylemem yani ben gerçek olan şakayı yaparım. Aleyhisselatü vesselam şaka yapardı. Söylerdi aleyhisselatü vesselam ama yalan söylemez aleyhisselam. Sahabeden biri gelmiş aleyhisselatü vesselama Ya Resulallah demiş, benim bir deve ihtiyacım var. Seni diyor bir deve yavrusuna bindirelim. Ya Resulallah ben deve yavrusu ne değil? Aleyhisselatü vesselam her deve bir devenin yavrusu değil mi? Diyor Aleyhisselatü vesselam. Her deve bir devenin yavrusu değil mi? Buyuruyor Aleyhisselatü vesselam. Yine diğer taraftan bir kadının yanından geçmiş. Ya Resulallah ben cennete girecek miyim demiş. Aleyhisselam da sen bu haline giremeyeceksin demiş. Kadın üzülmüş. Aleyhisselatü vesselam sen demiş yani yaşlı olarak girmeyeceksin. Genç olarak gireceksin. 30 ya da 33 yaşında herkes eşit bir şekilde o yaşta ne olacak? Genç olarak cennete girecekler. Her mümin 30 ya da 33 yaşında genel olarak genel görüş 33 rivayeti. Onun için 33 yaşında ne olacak? Herkes o yaşta cennete girecekler. Onun için yaşlandınız dişler döküldü, kan ama cennete dimdik bir şekilde, sağlıklı bir şekilde herkes, her mümin girecek. Hz. Ayşe annemizin bir radıyallahu anh'a Peygamber aleyhisselamı diyor, şöyle buyururken dinledim. İnnel mu'mine le bi husni daracete saimin qaimi. Ravahu Ebu Davud bir mümin güzel ahlakı sayesinde gündüz oruç tutup Gece namaz kılan kimselerin derecesine ulaşır. Hadisimizi Ebu Davud rivayet ediyor. Aynı zamanda İmam Tirmizi de rivayet etmiş hadisimizi. İbadetler genel olarak farz ve nafile olmak üzere ikiye ayrılır. Farz ibadetler yapılmasını Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de emrettiği ibadetler olup onları her müminin bizzat ifa etmesi gerekir. Farzların yerini tutacak başka bir ibadet veya hayır yoktur. İnsanı dünya kadar serveti olsa ve bu servetin tamamını kılamadığı iki rekatlık bir farz için harcasa Allahu Teala affetmedikçe yine de borcunu ödemiş sayılmaz. Bu sebeple hadisimize sözü edilen oruç ve namaz yapmaya mecbur olmadığımız halde Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için fazladan tuttuğumuz nafile oruç ve kıldığımız namazlardır. Peygamber Aleyhisselam iyi huyun Allah katında en değerleyen olduğunu anlatmak için onun nafile olarak tutulan oruç ve geceleri kılınan nafile namaz ile bir tutmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Mali'nin muhattağında geçen gündüz oruç tutan kimse yerine öğle sıcağında dili damağına yapışarak oruç tutan kimse ifadesi yer almaktadır. Bu da Hüsnü Kuluk bölümünde geçiyor İmam Mali'nin muhattağında. أبو أمام الباهلي رضي الله عنهم رواية رسول الله صلى الله عليه وسلم شير بردو أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه رواه أبو داود عليه الصلاة والسلام حقلبي لغصة çekişip didişmeyen kimseye cennetin kenarına bir köşk verileceğine ben kefilim. Şakadan bile olsa yalan söylemeyen kimseye cennetin ortasında bir köşk verileceğine kefilim. İyi huylu kimseye de cennetin en yüksek yerinde bir köşk verileceğine kefilim hadisi Ebu Davud rivayet ediyoruz. Demek ki Müslüman haklı bile olsa tartışmaktan, çekişmekten uzak duracak. Çünkü tartışma hayır getirmez. İkincisi, şakadan bile olsa yalan söylememek lazım. İnsanları güldürmek için, yani şu stand-up yapanlar, insanlar ne yapıyorlar? Sırf güldürmek için yalan şeyler söylüyorlar. Ama bu da caiz değil. Efendimiz Aleyhisselam şakadan bile olsa yalan söylemeyi terk eden kimseye Cennetin ortasında bir köşk verileceğine Aleyhisselam kefil olduğunu söylüyorlar. En sonuncusu da iyi huylu, güzel ahlaklı olan bir kimseye Allah Celle Celaluhu cennetin en üst makamında bir yer verileceğine ben kefilim diyor Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Allahu Teala kitabında "İnneke le'ala hulukin azim" sen en güzel ahlaka sahipsin en yüce ahlaka sayısını buyuruyor, buyuruyorlar. Kalem suresinde Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir övgüde bulunuyorlar. Rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mübarek Hazretleri bir yolculuk sırasında kötü huylu bir adamla arkadaş olmuştu. Adamın suyunca gitmeye, dediklerini yapmaya, onu kırmamaya çalıştı. Yolculuk sona erip de kötü huylu arkadaştan ayrılırken İbn-i Mübarek çok değerli bir dostundan ayrılıyormuş gibi ağlamaya başladı. Onun bu haline hayret edenlere şunları söyledi. Ben bu adama acıdığım için ağlıyorum. Çünkü yolculuk bitti. Ben de kendisinden ayrıldım. Fakat onun kötü huyu hala kendisiyle beraber. Aklı başında bir kimse kendini tanımaya gayret etmeli kötü huylarını bulup onlardan kurtulmaya çalışmalıdır. Abdullah İbni Mübarek'le alakalı olarak şöyle bir olay anlatılır. Bir komşusu evini 2000 dinara vermek ister. Ona derler ki ya senin evin 1000 dinar yapar. 2000 dinar yapmaz. Der ki ben 1000 dinarını kendim için istiyorum. 1000 dinarını da Abdullah bin Mübarek'le olan komşuluğumdan dolayı. Bu adam Müslüman değil. Zimmi ya Yahudi olacak. Bu adam diyor ki ben Abdullah bin Mubarek'te komşuluğundan dolayı da bin dinarını istiyorum diyor. Abdullah bin Mubarek bunu duyunca ona para gönderir. Der ki evini satmadır. Ona bin dinar gönder ya da iki bin dinar tam hatırlamıyorum. Onu kendisine gönderir ve der ki sen evini satmadır. Yine alimlerden birisi kendine bir mescit yapmak ister. Komşusunun da evini ona katmak ister. Ona der ki evini satıyor musun der. O da satmıyorum der. Satmak istemez. O yüzden o da vazgeçer. Aradan zaman geçer. O komşusunun durumu kötüleşir. Evini satmak ister. Ona bu sefer o komşusu gelir der ki hani benim evimi alacaktın ya der. Evimi sana satmak istiyorum. Der ki eğer ben senin evini şu an alırsam sana kötülük yapmış olurum. Yani komşuluk hakkını yerine getirmiş olmam der. Ve der senin ihtiyacın olan neyse onu ben sana vereyim ama evin sende kalsın der. O alimde Allah hepsinden razı olsun. Rabbimizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'nin ve tabi'nin, بقيام ترجمته إلى النار ومن غير مصنوعين الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين